Merhaba spor severler. Bugün altı Aralık iki bin yirmi beş. yirmi sekiz derece hava sıcaklığı var. Neredeyim? İstanbul'da. Küresel ısınma. Bunu yaşıyorum. Dedim denize gidin bari. Yaz gibi, bahar gibi ya. Bisikletle gelim dedim. Amını sikim, böyle bir şey görmedim ben ya. Yanıyor dışarısı. Daşaklarım bile terledi. Gömleği, atleti çıkardım, kurutuyorum. Yeni atlet giydim. Oturdum şuraya, iki kutu bira içtim. Hala müthiş bir sıcak var ya. Ben bu işten bir şey anlamadım. Birisi biliyorsa söylesin ba. Ya böyle anlarda spor yapabilirsiniz. Boş durmayın. Bedeniniz için gerekli. Ağır spor yapmaya gerek yok. Böyle ufak bir taş bulun. Gördüğünüz gibi şu şekilde aşağı yukarı, aşağı yukarı. on dakika olur, yirmi dakika olur, bir saat olur. Bedeniniz size sinyal verir. Artık beni rahat bırak der. O zaman bırakırsınız. Derin nefes alıp vereceksin. Fakat otomobiller, kamyonlar, motosikletler var ya, müthiş gürültü yapıyor, pis hava veriyor, egzoz gazı veriyor. İyi değil. İstediğiniz şekilde hareket yaparsın gördüğün gibi. Hayal gücünüze bağlı. Önemli olan hareket etmek. Kurallara bağlı kalmayın. Biz makine, motor veya robot değiliz. Bu şekilde de oluyor. Gördüğünüz gibi. Benim haricimde bisiklet kullanan yok. Herkesin götü arabanın koltuğunda, motosiklette. Ya ben diğer insanlara bir şeyler gösterebiliyorsam ne mutlu bana. Böyle düşünüyorum. Şimdi Riva'ya gideceğim. Bakalım ne var ne yok. Şöyle kafeleri, barları, sahile bir dolaşayım, plaja bir ineyim. Ya belki bir şeyler buluruz amına koyayım. Ya yaşamak lazım ya. Etraf kaynıyor amına koyayım. Ya iyi günler.